Hepinize merhaba işte bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Easy modunda. Easy, easy, easy. Hadi ya. Hiç girilmiyor bunlarda. Hızlıca koşacağız. Tamam, hızlıca koşacağız işte. Hızlı yapacağız. Oğlum yapacaktım easy. Arkadaşlar pratik yapacaktım ya. Hemen pratik yapmalıyım. Durdurup geleceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunun girilmesini 2 saat bekleyeceğim. Ne abi ya, 2 saat bekliyoruz ya. Pardon arkadaşlar, görmemişim. Televizyonu da aldım. Neyse. Sorun olmaz inşallah. Oo, şapkan lazım. Yok, arabayla kaçmayacağım. Araba benim işimi zorlaştırıyor. Arkadaşlar ya. Bir sesler geliyor. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Şapkanın ucu çıksaydı iyi olurdu. Şunu aç. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Her şey düşüyor. Lan oyun.
Sü. Ne yaptım ben? Her yeri kırıyoruz. Şöyle buralara hiç bakmadık. Kodu tuttu. En sevdiğim. <laughs> Şöyle kuşun odasına bakacağım. Oyuna saçma sapan şey. Yiyeyim bari. Güzelmiş. Küf. Şurada arkadaşlar, şurada bir dakika hemen göstereyim. Burada küfür. Nasıl olabilir ya? Vallahi bilerek açmak istemedim. Oğlum vallahi. Lan nereden kapanıyor? Açmak istemedim vallahi.
Karpuz da buradaydı lan. Az önce oynadığım oyunun karpuzu da bu. Neyse. Oğlum oyun donuyor. Yeter. Bu arada arkadaşlar yeni saklanma yerinizi göstereyim. Bura. Merdiven arkası. Gidelim gidelim. Karpuza bak. Koş koş. O. Şu karpuz al, karpuzu bahçeye. Arkadaşlar videoyu 10 dakikalık çekeceğim çünkü 15 dakikadan uzun olursa video şey olmuyor. Ne olmuyor? Ne olmuyor? Video yüklenmiyor arkadaşlar. 10 dakikalık çekeceğiz. 8, 9, 10. 3 dakikalık çekeceğim zaten. Şu çekmecelere de bakalım. Buradan bazı şeyler çıkabiliyor. Buraya hiç kimse saklanmıyor. Söyleyeyim ben. Kuşun odasına let's go. 2 dakika çekmeliyim şu an. Şapka. Bir dakika, bunu çıkacağım. Bu örümceğim yapsın. Ya bitti. Arkadaşlar buraya bakalım. Burada örümceğin resmi var bakın. Şurada. Arkadaşlar şu merdiven ne? Neyse böyle bir yerde örümceğin kanlı hali herhalde. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Slender'ın hapsolduğu muydu? Neydi işte. Ama ben oynamıştım ama video çekmemiştim. O zamanlar video çekmiyordum.
Şuradaki kimdi ya? Şurada biri var. Bilmiyorum ben bunu. Bu ne? Bahçe mi? Bahçe herhalde ya. Buraya kitap koyacağım. Şöyle kitabı hemen alalım. Arkadaşlar kitabı alıp oraya götürüp geliyorum. Arkadaşlar vazgeçtim. 15 dakika çekeceğiz. Pardon 11. Burada hiçbir şey yazmıyor. Bu kitabı boşuna koyduk. Selamünaleyküm. Abi çok korkunç değil mi? Şuna bakın. Ya arkadaşlar. Korkuttum mu acaba size? Abi çok korkunç. Ya, ne? Buraya niye gidemiyorum ben? Buraya niye gidemiyorum ben? Ben niye buraya gidemiyorum? Neyse arkadaşlar videomuz bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.